Ve merhaba arkadaşlar. Bir haftayı daha geride bıraktık. Aylar geçti, yıllar geçti. Yılı devirdik tabii ki. 2 yıla yaklaştık. Sigarayı bıraktık çok şükür. Sigara parasıyla hisse biriktirelim dedik. Pek şu anda o istediğimiz yerlerde olmasak da sigara parasının birikmiş olması, bir köşede duruyor olması, sağlığımıza yatırım yapıyor olmamız, geleceğimize yatırım yapıyor olmamız ve bir şeyleri başarmamız şu an o kadar çok bizi ne derler, müteşekkir mi derler, güzel duygulara itekliyor. İyi ki yapmışım dediğim, hani geçmişe dönüp de ya iyi ki bunu yapmışım, iyi ki şunu yapmışım dediğim noktalardan bir tanesi de bu sigarayı bırakmak. Lanet olası sigarayı bırakmak. O lanet olası sigarayı bırakın. Kötü bir yatırım mı yapıyorsunuz? Yapın. Bir yerlerde harcıyor musunuz? Harcayın ama o sigaradan uzaklaşın. Yani ben o paradan bir şey kazanmadığım için belki böyle konuşuyorum. Belki siz daha güzel şeyler yapacaksınız. Daha güzel kazanacaksınız. Ha şu güzel, inadımız devam ediyor. Bu inatla daha biz çok arpa yol alırız. Öyle söyleyeyim size. Bakalım nasıl olacak. Biz bu haftada yine bir haftalık sigara paramızla hisse alımı yaptık. Froto ile devam ettik biliyorsunuz. İlk başta Europower'la başlamıştık. Neler neler oldu. Şuna bakar mısınız? Tarihi zirvesinden nerelere gelmiş. Ondan sonra Alves'le devam ettik. Alves kabloda maliyetimiz o kadar yüksekte değil ama bir türlü istediğimiz bölgelere çıkamıyor. Olacak. O da olacak. Sonra döndük Vestel beyaz eşya biriktirdik. Dedik ki ya Avrupa'ya beyaz eşya ihracatı yapıyor. Geçmişte de güzel kazandırdı bize. Ufaktan birikimimiz zaten vardı. Dedik sigara parasıyla biriktirmeye başlayalım. Tarih zirvesinden çok düştü. 24 liralardan geldi 16 liralara. Ama 45 liralardan bölündüğünü hatırlıyorum. Vestel beyaz eşya özellikle şu Avrupa'daki enflasyonist ortamın bir toparlanmasıyla, Avrupa'daki alım gücünün artmasıyla ihracatı artıracaktır. Daha iyi noktalara gidecektir inşallah. Ve son göz ağrımız Froto. Froto biliyorsunuz otomotiv sektörünün özellikle şu Çin elektrikli araçlarından ve Türkiye'de yapacakları yatırımlardan dolayı etkilenmiş görünse de bence ticari araç tarafında ki yıllar içinde bence daha iyi noktalara gidecektir. Ticari araç tarafında hala güçlülüğünü devam ettiriyor. Froto o tarihi zirvelerine, tekrar o aracı kurumların hedeflerine gidecektir. Gitmek zorundadır. Beklentimiz o yöndedir. Biz de o gidene kadar şimdiden ufak ufak birikime başladık. Gelelim Excel'imize. Excel'imizi paylaşmadan olmaz. Şöyle ekranımızı olabildiğince küçültelim.
3. ay 23 2023 tarihinde bir sigarayı bırakmıştık biliyorsunuz. İnat ederek birikim yapmaya devam ediyoruz. O gün bugün tamın tamına bakın geçen hafta 653 gün olmuş. Ne etti? 7 toplarsak 660 gündür sigara içmiyoruz arkadaşlar. 660 gündür o lanet olasıca şeyden uzaklaştık. 660 gündür çok şükür paramız havaya uçmuyor. Tamam, değerlendiremediysek de birikti. Bir köşede duruyor. Hiç yoktan iyidir diyebiliriz. Ve halen ümidimiz var. İlk başta Europower'la başlamıştık. 544. Ortalama maliyetimiz 44.73. Bakın şurası. Ve güncel fiyat. Geçen hafta 33.84'müş. Ne yazık ki bu hafta düşmüş 33.30'a. 33.3. 24.151 TL olan alış maliyetimizi 17.982'ye kadar düşürmüşüz. 6.169 TL zarardayız arkadaşlar. Europower'da sigara parasıyla biriktirdiğimiz 540 lotta. Gelelim Alves kabloya. 370 lot biriktirmişiz. Bakın şurada 370 lot Alves. 42.49 ortalama maliyetimiz varmış. Geçen hafta 39.66'ymış. Bu hafta ne yazık ki yine düşmüş. 37.96'ya düşmüş Alves kablo. 37.96. Ve biz 15.720 TL olan 370 lot maliyetimizi 14.045 TL'ye düşürmüşüz. 1674 TL zarardayız arkadaşlar. 370 lot Alves kabloda. Gelelim Vestel Beyaz Eşya'ya. Biliyorsunuz Vestel Beyaz Eşya'ya yani geçmişten dolayı bir güvenim var. Zaten hep de biriktirmek istediğim bir hisseydi. 750 lot biriktirmişiz. Bakın şurada. 17.71 bizim ortalama maliyetimizmiş. Geçen hafta 16.99'muş. Bu hafta itibariyle o da düşmüş. O da düşmüş 16.74'e. 16.74 kuruşa düşmüş. Yani biz 750 lot Vestel beyaz eşyayı 13.282 TL'ye almışız. Ne yazık ki gün sonu 16.74'e düşmüş. 12.555 TL'ye düşürmüşüz paramızı. 727 TL zarardayız arkadaşlar şu an Vestel beyaz eşyada. Ve geldik son göz ağrımıza. Biz bugün de bir haftalık sigara paramızla bir lot 938 TL'lik frot aldık. 5 lota yükselmiş durumda. Bakın şurada ki henüz daha netleşmedi ama bu SPK herhalde Froto'nun bedelsiz sermaye artırımını onaylayacak değil mi? Onu bekliyoruz. Onu onayladıktan sonra şurada 5 lotlar daha çok yazacak. Şimdiki birikimimiz katlanmış olacak inşallah tabii ki. Geçen hafta 961.62 TL'ymiş bizim ortalama maliyetimiz. Bu hafta bir lot aldığımız için 956.9'a gelmiş. 956.9.
Güzel. Biz 5 haftada, bakın 5 lotumuz olduğu için 5 haftadır froto alıyoruz. 5 haftada 4784 TL'lik froto almışız. Bu haftaki piyasa değeri, son piyasa değeri bakın geçen hafta 951 liraymış. 922 TL'ye düşmüş ya. Bugün bir hayli düştü değil mi? %2 düşüş yaşadı Cuma günü. 922.5 kuruş olmuş. 922.5 TL'ye gelmiş. 4784 TL'yi biz ne yazık ki 4612 TL'ye düşürmüşüz. 172 TL zarardayız Froto'da. Ve gelelim toplam 660 günde aldığımız Europower, Alves, Vestel Beyaz Eşya Froto'nun bize maliyeti 53.154 TL olmuş arkadaşlar. Peki biz bunu ne yapmışız? Zarar etmişiz. 8.571 TL zarar etmişiz. 44.582 TL'ye düşürmüşüz. Şimdi ben sağlığıma yatırım yapmışım. Çok şükür sigarayı bırakmışım. 660 gündür sigara içmiyorum. Biraz kilo almıştım, onu biraz verdim. Çok güzel oldu. Yani tam istediğim gibi oldu. Tamam. 8500 lira zarar etmişiz. Şu an sigara içen, 660 gündür sigara içenlerin cebinde 44.582 TL var mı? Yok arkadaşlar. Onu sigaraya verdiniz bile siz. Ha diyeceksiniz ki o ne bir fıkra gibi bir şey var ya, hani barda oturuyorsun işte sen sigara içmeseydin şunu alırdın, sen sigara içmeseydin bunu alırdın. O da soruyor ona sen ne aldın? Hiçbirini almadım ama ben sigara içsem de bak onları aldım. Konu o değil aslında. Konu uzun dönem yatırım yapmak isteyenler bu parayı nereden bulabilir? Gıdım gıdım nereden ayarlayabilir? İşte alın size bir kötü alışkanlığımızla vedalaştık. Bu kötü alışkanlığımız bize yatırım olarak döndü. 44.500 TL paramız var. Ha diyeceksiniz ki ya sen işte sigarayı alıp paket paket saklasaydın şimdi daha çok kârdaydın. Orası doğru. Oraya diyecek bir şeyimiz yok. Ya da altın alsaydık daha çok kârdaydık. Ya da fon alsaydık daha çok kârdaydık. Buradaki durum karlılık durumu değil. Buradaki durum biz olmayan bir parayı ayarlamışız. Olmayan bir yatırım aracını ayarlamışız. Sigarayı bırakarak zaten sigaraya vereceğimiz parayı haftalardır, haftalardır dönmüşüz, hisse senetlerine yatırmışız. Bu yatırım için bu parayı bulmuşuz. Bence gün gelecek, iyi ki yapmışız diyeceğiz. Ama bu bir sene sonra mı olur, 3 sene sonra mı olur bilinmez. Onu kimse bilemez. Belki de 6 ay sonra iyi ki yapmışız diyeceğiz. Keşke daha çok yapsaymışız diyeceğiz. BES yatırım yapanlar da hep aynı şeyi söylüyor. Yıllar sonra keşke daha yüksek bir planla devam etseydim diyorlarmış. Gerçi biz de BES'e başladık ama bir sene oldu. Pek öyle karlılık durumu yok. Ama şu an son 1,5 yıldır borsamızda, fonlarda, BES'lerde bir düzeltme devam ediyor. 2025 yılının özellikle ikinci yarısı bu düzeltmenin daha iyi noktalara gideceği, bu düzeltmenin artık biteceği yönünde bazı Kelamlar geliyor, açıklamalar geliyor. Umarız bu olacak. Ve bu olurken biz hazır olacağız. Çünkü yaklaşık 6 ay boyunca ben Temmuz, Haziran ayın, Haziran Temmuz'a kadar Ford biriktirmeyi düşünüyorum. Diğer biriktirdiğim hisselerden daha fazla bir maliyeti Ford'a harcamak istiyorum. O gün geldiğinde, Ford'un yükselişi yaklaştığında benim elimde sıfır maliyetli, yani sigara parasıyla aldığım Ford'lar bizi daha iyi noktalara götürecek inşallah. Beklentimiz o yönde. O lanet olası sigaradan uzaklaşın. Fuzuli masraflardan uzaklaşın. Bakın görüyorsunuz kimse geçinemez durumda arkadaşlar. Asgari ücret ne oldu? Zamlar ne oldu? Emekliler ne oldu? Görüyorsunuz değil mi? Bir birikim aracı bulmamız lazım. Az çok demeden, ufak demeden, damlaya damlaya göl olur mantığıyla bu birikimi yapmamız lazım. Yıllar sonra dönüp baktığımızda o köy evini aldıracak, o yazlığı aldıracak, o arsayı aldıracak, o istediğimiz belki tekneyi aldıracak bir birikimimiz olacak inşallah. Çocuklarımızın belki de yurt dışı masraflarını karşılayacak bir birikimimiz olacak İnşallah. Devam ediyoruz. Umarım siz de bizle beraber en azından bir kötü alışkanlığınızdan uzaklaşmışsınızdır. Biz buradayız. Görüşürüz arkadaşlar.